ÖNSÖZ.
Gençliğin gücü, erişilebilirliğin umudu. Yazan Bayram Özen. Altı Nokta Körler Derneği, Basın Yayın ve Halkla İlişkilerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. E-posta bayram özen altı yüz on üç et gmail nokta com. Seslendiren Emel Karafil. Toplumsal dönüşüm ancak gençliğin enerjisi, kararlılığı ve üretkenliği ile mümkün olur. Her kuşak kendi sorumluluğunu üstlenir ancak bazı kuşaklar vardır ki yalnızca geleceğe hazırlanmakla kalmaz, bugünün sorunlarına da cesurca yaklaşır, çözüm üretir. Bugün tam da böyle bir gençliğe sahibiz. Altı Nokta Körler Derneği çatısı altında yürütülen tüm çalışmalarda gençlerin yeri daima ayrı olmuştur. Ancak Genç Altı Nokta ile bu ayrıcalık artık daha da görünür ve etkili hale geliyor. Bu dergi yalnızca bir yayın organı değil, sesini duyurmak isteyen, hayal kuran, yol gösteren ve yol açan gençlerimizin kaleminden akan bir direniş, bir umut ve bir dayanışma platformudur. Erişilebilirlik bir lütuf değil, haktır. Eğitimden istihdama, kültür sanattan teknolojiye kadar her alanda eşit fırsatlara erişmek genç bireylerin en doğal hakkıdır. Görme engelli ya da başka bir engeli olan bireyler olarak bizler toplumun sadece izleyicisi değil, aktörüyüz. Bu bilinçle hareket eden gençlerimizle birlikte kurduğumuz her cümle geleceği daha adil, daha kapsayıcı ve daha özgür kılacaktır. Bugün bu sayfalarda yer alan her satır bir kararlılığın, bir hayalin ve bir emeğin izlerini taşır. Çünkü bizler engellerin değil, potansiyelin konuşulduğu bir gelecek inşa etmek istiyoruz. Bu yolda en büyük gücümüz ise gençlerimizin yürekten bağlılığı ve üretkenliğidir. Unutulmamalıdır ki bir toplumu ileriye taşıyan şey ne teknoloji ne de sermayedir. Asıl güç değişime inanan, mücadeleden vazgeçmeyen bir gençliktir. Genç Altı Nokta işte bu inancın simgesi olarak yoluna devam ediyor. Hep birlikte daha erişilebilir, daha adil ve daha umut dolu bir gelecek için.